Böyle tren istasyonu
Harabe halde.
harap vaziyette. Hakikaten trenler perişan vaziyette. Şimdi yalnız bunun aslına uygun yapılması için mutlaka elimizde proje olması lazım. Tabii onun projesi falan yok. Seneleri geçmiş aradan. Ta Abdülhamit Hazretleri'nde yapılan zamanda mescit, tren istasyonu. Peder demişti ki çok eskiden Medine tren istasyonunun şayet tamiri bir restorasyonu gerekirse oğlum dedi unutma Haydarpaşa Garı'nın dedi onun projeleri Bodrum'unda saklı. Şimdi akla hayale gelecek iş değil yani.
Hmm.
Yani ortada bir şey yok.
Daha ortada bir şey yok.
100 sene düşünsen böyle bir şey olmaz. Yani bu değişik enteresan bir Rabbimin lütfu, bir değişik keramet bu yani. O zaman geldiği zaman biz doğru gittik İstanbul'a. Haydarpaşa'da gittik, onu bulduk ettik. Hemen onun kopyalarını aldık, şeylerini aldık. Orijinalini almadım tabii. Ve ona uygun olarak o istasyonu yeniden tamir ettik biz. O trenleri hem elektrik hem mekanik yönden eksiklikleri var.
Elhamdülillah.
Onları vagonları düzelttik ettik. Kendi kendime o vagonları ellerken sevip okşuyordum ben. Çünkü hüccac taşımış onlar zamanında. Yani o trenler kimisi böyle ters dönmüş, kimisi amuda kalkmış gibi ayaklar yukarıda duruyor, tekerlekler ters. Hepsini düzelttik ettik, yağladık ettik, tertemiz bir hale getirdik. Şu anda orada dizili olarak duruyorlar yani.
Elhamdülillah.
Yani göreve hazır lazım olsa.
O da nasip oldu yani.
O da ayrı bir nasip yani.
Elhamdülillah.
Ya çok şükür.
Elhamdülillah.
Dedenizle aynı ismi taşıyorsunuz.
Evet.
Mahmut Sami Efendi de orada metfun bildiğimiz kadarıyla.
Evet orada evet.
Onunla birlikte mi göç ettiniz?